Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqin müstakim. Bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ya gâdiyel hacat ve ya mücibet da'avat. İstecib du'ana bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ey bizleri ve bütün mevcudatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bize nice nimetler bahşeden, bizi imanla, İslam'la müşerref kılan Allah'ım. Hamdimizi, şükrümüzü ve niyazımızı sana arz ediyoruz. Senden başka gidecek kapımız, el açacak kimsemiz yok ya Rabbi. Dualarımızı dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle Allah'ım. Şu mübarek duaların kabul edildiği vakitlerde, fecrin aydınlığında, gecenin karanlığında, duaların icabet bulunduğu saatlerde el açtık, boyun büktük ya Rabbi. Ya Rabbi, rahmetine, mağfiretine, affına sığınıyoruz. Dualarımızla sana yöneliyoruz ya Rabbi. Dualarımızı فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ حَسَنٍ ayetinin müjdesiyle, mucibince ya Rabbi en güzel şekliyle makbul eyle Allah'ım. Biz sadece sana kulluk eder, yalnız senden yardım dileriz. Senden başkasına boyun eğmekten, senden başkasına el açmaktan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım bizi senden başkasına muhtaç eyleme ya Rabbi. Muhtaçlığımızı senden gayrısına eyleme Allah'ım. Ya Rabbi, Hazreti Adem'den Hazreti İbrahim'e, Hazreti Musa'dan Hazreti İsa'ya kadar yeryüzünü şereflendirmiş bütün kutlu nebilere, Kudüs'te ayak izleri olan bütün peygamberlere ve bilhassa Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a sonsuz salat ve selam gönderiyoruz. Haberdar eyle Allah'ım. Okuduğumuz hatmi şerifleri, Yasin-i şerifleri, Fetih surelerini ve daha nice tekbir, tevhid, tesbih, dua ve niyazlarımızı kabullerin en güzeliyle makbul eyle ya Rabbi. İlk insan ve ilk peygamber Hazreti Adem Efendimiz'den Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar gelmiş geçmiş bütün peygamberlerin ve Resulullah Efendimiz'in ruhlarına hediye ediyoruz, sen vasıl eyle Allah'ım. Rabbimiz, sen mazlumların yardımcısı, zalimlerin hasmısın ya Rabbi. Mahzun ve masum gönülleri her türlü zulüm, bela ve musibetlerden muhafaza eyle ya Rabbi. Zulme uğrayan, mazlum ve mağdur Filistinli kardeşlerimizi sahipsiz ve inayetsiz bırakma Allah'ım.
Ya Rabbi, ey hayatın ve ölümün sahibi olan ve şehadeti bizlere en kutlu ideal olarak tanıtan Rabbimiz, Miracın şehri Kudüs uğruna, yerle bir edilen Gazze uğruna canını feda eden bütün şehitlerimize rahmet eyle ya Rabbi. Onların ruhlarını şad eyle. Onları sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile Bedir ve Uhud şehitleriyle beraber haşreyle ya Rabbi. Cennet ve cemalinle müşerref eyle Allah'ım. Bu kutsal dava uğruna gaza edip yaralanan kardeşlerimize acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bugün Filistin ve Gazze başta olmak üzere yeryüzünün birçok yerinde zulüme ve katliamlara maruz kalan, vatanları işgal edilip camileri harap edilen, hakları, hukukları ihlal edilen bütün kardeşlerimize yardım eyle ya Rabbi. Bizi de onlara yardımcı eyle ya Rabbi. Kardeşlerimize en kısa zamanda nusretinle zaferler, zaferler nasip eyle ya Rabbi. Rabbimiz, Müslümanlara zulmeden, mazlumların beddualarından sakınmayanları sana havale ediyoruz ya Rabbi. Bu hainler ve dini mübini İslam'ın düşmanlarını kahru perişan eyle ya Rabbi. Her türlü fitne ve fesada, hile ve tuzağa karşı bizlere feraset ve basiret nasip eyle Allah'ım. Düşmanlar topluluğuna karşı bizlere yardım eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik nasip eyle. Ya Rabbi, ülkemizin birlik ve beraberliği, huzur ve barışı için yurt içi ve yurt dışında mücadele eden kahraman ordumuzu, güvenlik güçlerimizi havada, karada ve denizde her daim mansur ve muzaffer eyle ya Rabbi. Her türlü tehlike ve tuzaklardan onları muhafaza eyle ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi, dirliğimizi ve muhabbetimizi daim eyle Allah'ım. İzzetimizi, <clears throat> şerefimizi, onurumuzu, harimi ismetimizi çiğnetme ya Rabbi. Mabetlerimizin göğsüne namahrem eli değdirtme ya Rabbi. Ezanlarımızı susturtmak, şanlı bayrağımızı indirmek isteyen dahili ve harici hainlere fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gibi zalimin karşısında mazlumun yanında olmayı, iyiliği emredip kötülüğü engellemeyi, hakkın yanında olmayı, adalete ve merhamete çağırmayı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, sen kimsesizlerin sahibi, mazlumların sığınağısın. Bütün mazlumlara ve bizlere rahmet, merhamet ve nusret eyle ya Rabbi. Şu mübarek vakitlerde, duaların kabul edildiği vakitler hürmetine ilk kıblemiz Mescid-i Aksa'yı ve Peygamberler şehri Kudüs'ü, mazlumların yurdu Gazze'yi zalimlerin işgalinden kurtar Allah'ım. Ya Rabbi, miracın basamağı Mescid-i Aksa'yı korumayı, bu uğurda mücadele etmeyi yeryüzündeki bütün Müslümanlara nasip eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e birlik ve beraberlik ihsan eyle Allah'ım. Evlerinden, yurtlarından kovulan, öz vatanlarında garip kalan bütün mazlum Müslümanlara kurtuluş nasip eyle Allah'ım. Mazlumların umudu, aziz milletimizi, gariplerin yurdu cennet vatanımızı her türlü tehlikeden koru Allah'ım.
Rabbimiz sen bizim Mevlamızsın. Kafirlere karşı bizlere yardım eyle. Zalimlere karşı bizlere yardım eyle. Azgın topluluklara karşı bizlere yardım eyle ya Rabbi. Yüce dinimiz İslam'a bizleri hizmetkar eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Hayırların fethi, şerlerin defi için, tüm ümmeti Muhammed'in sıhhat, afiyet ve selameti için, dualarımızın kabulü için ve bilhassa Allah rızası için. El Fatiha ma'as salavat.